Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ve minişlere, ponilere hangi istediğiniz şey yaparsanız yapın. Bugün minişlere, ponilere istediğiniz her bir oyuncağa telefon yapımını göstereceğim. Bunun için gerekli olan bir malzemeler: makas. Bir de arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Makas. Simli Eva. Evet arkadaşlar, simli Eva'yı nereden bulabilirim derseniz kırtasiyelerden bulabilirsiniz. İlk önce kağıdınızı istediğiniz boyutta kesin. Ben bu kadar boyutta kestim. Şimdi bunun arkasındaki yapışkanı çıkaralım. Ve birbirine yapıştıralım. Benim telefonum bu boy. Şimdi kir çıkmaması için çok minik parçalarda kenarlarını, çok pardon, çok ama çok pardon. Özür dilerim. Çok ama çok ufak şuralarından kesin. Bir de şuradan, benim telefonum birazcık yamuk oldu ve kötü oldu. Bir dakika. Ben küçük yere yaptım. Evet, orta rengimiz için bir telefon. Siz bunu süsleyebilirsiniz ama ben süslemeyi tercih etmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.